Merhaba Sevcan. Bebiş burada. Eşyaları da altta, çantada. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Tamam Barbie. Oy oy oy. Hoş geldin sen. Hoş geldin. <laughs> Buyurun Ümit Hanım.
Hoş geldin tatlım. Hiç merak etmeyin, ben onunla çok güzel ilgileneceğim.
Yalnız ek gıdaya geçtim, mamasını koymadım. Siz halledersiniz.
Ek gıda derken?
Siz halledersiniz. Görüşürüz. Gitmem gerekiyor.
Ek gıda. Ek gıda ne demek? Mama mı alacağım sana, anlamadım. Ben bu durumu en iyisi bir Sevcan'a sorayım. Gel bakalım.
<laughs> Alo?
Alo Sevcan, bugün bana Baby Born'u bakmam için bıraktılar. Annesi ek gıda diye bir şeyden bahsetti ama ben ek gıda derken mama mı almam lazım? Hangi mamayı alacağım?
Yok yok Ümit, tamamen yanlış anlamışsın. Yemek yapman gerekiyor. Yani yavaş yavaş ek gıdaya başlamış.
Yemek mi? Ne pişireyim? Makarna olur mu?
Olmaz. Bak şöyle yapalım. Ben de yemek yapacaktım bebeğe. Barbie çocuğunu bıraktı. Birlikte hazırlayalım, olur mu? Sen de telefonda kal. Şimdi dolaba gidiyoruz, mutfağa.
Tamam. Geldik biz mutfağa. Ne yapayım şimdi?
Bak bakalım dolapta ne var?
Tamam, bakıyorum. <laughs> Canım dur bakayım. Dolapta elma var. O tavuk var.
Hı hı.
Et var. Bir de patates ve havuç var.
Ah, patates ve havuç çok iyi. Ben bakayım neler varmış. Ah, havuç bende de var. Patatesim yok. Bal kabağı kullanacağım. Çocuklar için alerjik ve gaz yapmayan yiyeceklerle ek gıdaya başlaması çok önemli.
O zaman ben bu durumda patates ve havuç kullanıyorum, doğru mu?
Doğru doğru. Güzelce yıka onları.
Tamam. Bir saniye. Yıkayalım. Tamam.
Güzelce dilimliyoruz.
Tamam, sonra direkt böyle mi yedireceğim?
Hayır hayır. Tabii ki de haşlayacaksın. Yumuşaması lazım. Bir tencereye aktar onları.
Ha, tamam. Havuç ve patatesler doğrandı. Tamam. Peki tuz, yağ ne kadar ekleyeceğim?
Tuz ve yağ kullanmıyoruz Ümit.
İyi, basit. Tamam, o zaman direkt ocağa koyup haşlıyorum.
Evet, evet.
Hı hı.
Yumuşayınca alabilirsin ocaktan.
O yumuşamışlar, tamam. Tamam, şimdi bunu tabağa koyup yedireyim mi?
Hayır hayır, onları püre haline getirmen gerekiyor. İyice ez bakalım.
Tamam.
Ezdiklerini bir tabağa koy. Sonra soğuması için birazcık bekle.
Tamam. Patatesi ezelim. Heh. Oy. Havucu da ezelim. Karıştırıyor muyuz bunları?
İstersen karıştırabilirsin, istersen ayrı ayrı da verebilirsin.
Tamam. Heh. Tamam, güzelce karıştırdım. Şöyle bir bakalım. Ilık bu. Yediriyorum o zaman ben.
Tamam.
Çatalla değil, onun kaşığıyla vermeliyiz. Yoksa çatal ağzına batar, değil mi?
<laughs> Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Al bakalım. <laughs> İşte bu kadar. Seninki de yiyor değil mi?
Al bakalım. Oo, yiyor yiyor Sevcan. Bayağı güzel yiyor. <laughs> Çok teşekkür ederim Sevcan.
Rica ederim.
O zaman sana kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin. Görüşürüz. Görüşürüz. Al bakalım.